Ahmet hoş geldin. Arkadaşlar siz de videoma hoş geldiniz. Aynen videodayım şu an. Bugün şans otomatına gelen elmaslı otomat şeyini çevireceğiz. O elbise alacağız. Dur buradan şey var bir. Aynen bu elbise mesela. Başka ne alacağız? Galaxy Ordusu diyor. Onda son elbiseyi alacağız. Zaten Valla dur buradan başlayayım o zaman. Bunu alalım. bin iki yüz elmasa bir şablon zaten bize verdi. Bize hayırlı uğurlu olsun. Aynen tebrikler diyor. Aç diyor bir dakika. Bunu hızlı kuşanalım bir. Uf. Çok güzel ama var ya. Eyvallah. Arkadaşlar şimdi elmaslı otomata geçelim. Elmaslı otomata bakalım neler var. yirmi üç tane fişimiz var. Like'imiz de yetmiş üç. İlk tekli mi çevirsek? Tamam dur. Vermedi. Bir daha. Of, sarı yandı, ben de sandım elbise çıktı. Şimdi bir onu çevirelim. Gene vermedi. Yok vermedi. Bir onlu daha. Herhalde gene en sona bırakacak. Hadi be. Vermedi ya. Vermedi, vermedi, vermedi. doksan sekiz. <laughs> Ya işte alamıyorum. Ben hepsini aldım. Dur bir şey alalım da olmazsa elmasla alırız.
İşte oradan aldım. Dur dur. Ben bir tekle geçeyim Ahmet. Şurada Süper Hacker mağazası var. Geriye kalan elmasları oraya veririz. Şunu seçelim. Thompson mı M P beş mi? Thompson daha güzel. Şurada X M sekiz var ama benim M altmışım yok. Bir de burada benim o bomba var. Onay. Hadi bakalım. İlk çevirme dokuz. Çevirdim. <coughs> dokuz çevirdim de vermedi. Paraşüt verdi. Bir daha çevirelim. Hadi be, güzel bir şey ver. Çantayı verdi ya. İlk vermiyor, vermiyor. En sona bırakacak. Çanta benim diğer hesapta vardı, bu var ya. Çıkmadı. <laughs> İki tane silah. Thompson ve M altmış, bir de kostüm. yüz doksan dokuz çeviriyorum. Tekrar hatırlatma. M altmış. Aynen. <laughs> En sona bırakıyor. Her defasında. Hadi. Thompson'ı verdi. yedi yüz. Neyse dur, bunu ayarlayalım. Aldım hepsini. Oho, M altmış alacağız. V S S veriyor ama kostüm süpermiş ha. Dur kuşanacağım, dur. Hızlı kuşan. Bir dakika. Şurada şeyimiz yok mu? yirmi iki tane varmış. Benim maymun gene delirdi. Dur şans otomatına şeyi de alayım da. İki tane like'ım kalmış zaten. kırk kırk. Aa dur bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an doksan sekiz seksen elmas verirsem vermedi. Bir daha. Hı, zaten vereceksin. Evet arkadaşlar, bir hayırlı olsun alırım. Eyvallah, sağ ol.
Ama güzel kostüm. Dehşet bir şey. <coughs> Dur bir dakika. Ama şöyle daha güzel oldu sanki. Dur bir deneyeyim. Bakalım buna.
üç yüz yetmiş beş
Dur bir de şunu giyinelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi gulu gulu.